I've been so alone ever since I left the tribe. That's just how it goes, guess I like the lonely.
Koydum nokta belki son. Ben bunu bilemem, aynı bon gibi gelir sana belki de aynı ton. Dibi delik gelebilir ama aynı fon.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mediakraft ofisine gideceğim. Yani Oha Diyorum ofisine gideceğiz sizlerle birlikte. Bu arada arkadaşlar şunu söyleyeyim. Mediakraft ofisi Kadıköy'de, onu söyleyeyim burada. Yani İstanbul'da. Ben böyle uzak yerlerde zannediyordum. Fakat araştırmadan sonra Kadıköy olduğunu anladım. Ve Google Maps'ten gideceğiz arkadaşlar yine. Hayatımızı kurtaran Google Maps'ten. Birazcık clickbait oluyor olabilir ama ne yapayım, ben izleneyim yani, değil mi? Çünkü clickbait oluyor aslında. Çünkü oluyor mu olmuyor mu bilmiyorum. Siz karar verirsiniz. Clickbait büyük ihtimalle ama çünkü arkadaşlar gitmek aslında ben de Google Maps'ten gideceğim. Neyse, anlamadım. Hemen başlayalım biz. Bu arada bunu unutmamalıyız. Videoyu beğenirseniz böyle böyle
Hello, darkness, my old friend.
böyle mutlu olurum. Evet, şimdi buraya yazıyoruz ki arkadaşlar Mediakraft Türkiye. Ben yazdım zaten dediğim gibi. Mediakraft Türkiye Merkez Ofisi yazıyorsunuz. Ve sonra buradan sizi bir yere götürüyor. Bugün kapalıymış. Arkadaşlar onlar cumartesi pazar günleri şey oluyormuş. Pazar günü ve cumartesi kapalı. Yani normal tatil oluyorlar. Cuma günü 12, 7, 12, 7, 12, 7. Tabi bunlar yanlış arkadaşlar yani çünkü onlar 5'e kadar, akşama kadar çalışıyor. Şimdi burası harita diyelim. Harita diyoruz ve gördüğünüz gibi şu anda geldik gibi. Evet arkadaşlar, daha demin bir hata oldu. Şimdi düzelttim. Evet, gördüğünüz gibi bu şu anda Mediakraft ofisindeyiz gördüğünüz gibi. Şöyle bir yer. Oo, burada da araba var. Evet arkadaşlar, böyle bir yer gördüğünüz gibi. Evet, şurası da ofis zaten biliyorsunuzdur arkadaşlar. Buraya basarak tarih ileri alabiliyorsunuz. Evet, bu da geri. Evet, bu ileri. Tabi burası değişmiş diye biliyorum. Bu kısımlara gidemiyoruz tabi. Evet, gördüğünüz gibi Mediakraft Ofis tam olarak burada. Gitmek isteyenler gidebilir fakat arkadaşlar almıyoruz diyorlar. Yani misafirleri almıyoruz diyorlar. Çünkü o kadar kişi nasıl gitsin değil mi? 3 milyon kişiyi açamazlar. Onlar da haklı. Ama az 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 açabilirler diye düşünüyorum ben. Evet, şurada da Mediakraft yazıyor. Sansürlemişler. Şimdi bu video bu kadar kısa oldu. Ben size bir şey göstermek istiyorum. Kısa oldu. Bir şey daha göstermek istiyorum. Çok hoşuma giden bir şey çünkü. Bayağı hoşuma gitti size göstereceğim şey. Şöyle hemen ayarlayayım ben. En uzağa gideyim, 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 gideyim. Evet, şimdi. Sonra buradan şuna basıyorduk değil mi? Evet. Arkadaşlar burada nerede? Şuraya arkadaşlar şey yazdım ben.
Ne yazmıştım? Şimdi evet. Arkadaşlar böyle buradan ne yazmıştım demiştim. Şimdi buradan Uluslararası Uzay İstasyonu diye bir şey gelmiş. Boşluk oluyor. Çok dikkatimi çekti yani. Sizlerle paylaşayım dedim. Baksanız arkadaşlar çok değişik bir şey değil mi? Böyle geziyorsunuz uluslararası şeye. Çok değişik ya. Yani burası işte uzay bir şeysi. Uzay makinesi. Böyle bir yer gördüğünüz gibi ve burada işte bu ne oluyormuş? İşte hidrojen diyor. Oksijen tüpü diyor. Böyle çok değişik. Yani şu anda geziyoruz sizlerle birlikte uzay istasyonuna. Birazcık daha gidelim şu şekilde. Bakın içini görün diyor zaten. Bu ne oluyormuş? Ne demek bilmiyorum ama sanırım tuvalet diyor. Buna tuvalet mi yapıyoruz? Ha, su diyor. Su içme arıtmasıymış. He. Tabi orada da insanlar su içmeli değil mi? Evet arkadaşlar bu videomda bu kadar. Bugün sizlerle birlikte hem Yapyap Ofisi'ne hem de Uluslararası Uzay İstasyonu'na gittik. Umarım videomda eğlenmişsinizdir. Umarım böyle tanıtıcı bir video olmuştur. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın ve bay bay.